Videoya başlamadan önce iki kişiye Ice Piercer vereceğim. Siz de bu çekilişe katılmak istiyorsanız yorumlara kullanıcı adınızı yazmayı ve katılıyorum yazmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bugün M M iki'de yazı tura oynayarak Godly'lerimi ikiye katlamaya çalışacağım. Size hemen envanterimi gösteriyorum bu şekilde. Shader'ı kapattım ve envanterim bu şekilde arkadaşlar. Chroma setim var ve iki tane Harvester ve bir tane de Ice Piercer var arkadaşlar. Bunları katlamaya çalışacağız. Şimdi size bir site göstereceğim. Sitenin ismi BloxLuck. Bu sitede yazı tura oynayarak Godly'lerimizi ikiye katlamaya çalışacağız. Hemen size göstereyim siteye nasıl giriş yapacağınızı. Buradan login'e basıyorsunuz ve buraya sadece kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Roblox'taki kullanıcı adınız neyse buraya onu yazıyorsunuz. Benimkisi Yusabuki M M iki. Login'e bastım ve bize burada kod veriyor. Bu kodu, şuradaki kodu arkadaşlar Roblox'taki profilimizin açıklama kısmına girmemiz gerekiyor. Hemen şöyle about kısmına tıkladım ve kodu değiştiriyorum. Sonra save'e basıyorum. Tekrar login'e basıyorum sitede ve siteye giriş yaptık gördüğünüz gibi. Siteye nasıl deposit yapacağınızı da göstereyim arkadaşlar. Buradan bir tane bot seçmeniz gerekiyor. Ben M M iki Buy'ı seçtim. Ve buradan bize private server veriyor, yani V I P server veriyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve sizi V I P server'a aktarıyor. Ben önceden girmiştim zaten. Godly'lerimizi bota aktaralım. Şöyle iki tane Harvester, bir tane Ice Piercer, chromaları koyacağım. Kabul ettim. Evet. Oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen siteye bakalım eşyalarımız gelmiş mi? Bakalım, evet gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane Harvester, bir tane Ice Piercer. Evet, bütün eşyalarımızı aktardım. Hemen envanterimize bakalım. Hepsi gelmiş mi? Evet, hepsi gelmiş sanırım. Bakalım şöyle bir sürü Chroma, iki tane Harvester ve bir tane de Ice Piercer. Tamam, hepsi gelmiş. Şu anda yazı turu oynayabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir tane maç oluşturalım. Bone Blade koyalım. Dead Shard koyalım. Seer koyalım ve Choose Side dedim. Yani tarafımı seçiyorum. Kırmızı mı mavi mi? Kırmızıyı seçtim o zaman. Şöyle gördüğünüz gibi gelmiş. Şimdi birisinin bize girmesini bekleyelim.
Ankara Caddesi
Aa, girdiler. Kim kazanacak? Lütfen biz kazandık. Biz kazandık. Oha. Oo, güzel şeyler kazandık aslında. Shark falan kazandık. Güzel. üç yüz yirmi volümlük aslında girebiliriz buna. Hemen girelim. Tamam, yetti. Join match diyorum. Evet, girdik arkadaşlar. Kim kazanacak? Kaybettik. İki tane kalp basmış. Old Glory'yi bastım. Bakalım kim kazanacak? Lütfen. Lütfen hadi. Aa. yedi yüz yirmi beş volü olsun. Tamam. Şimdi maviye bastım ben arkadaşlar. Umarım mavi gelir ve kazanırız bunu. Umarım biri girer bize. Evet, birisi girdi şu anda. Bakalım kim kazanacak? Kazan...
Ah be, kaybettik. Kaybettik. yedi yüz volülük. İnsanlara bir tane eşya çekilişe verelim. Hemen şöyle giveaway yaptım. Evet dedim. Bir tane eşya verdik ya insanlara. Bir Ice Piercer oluşturdu. Hemen gireceğim buna. Hiç beklemeyeceğim. Umarım kazanırız. Adam mavi, ben de kırmızıyım. Dönüyor şu anda. Lütfen. Lütfen. Yes! Yes! Kazandık. Kazandık. İki tane Ice Piercer'a girelim mi? Risk atalım kendimizi.
Gir la, belki alırsın.
İki tane Ice Piercer giriyorum. Adam kırmızı, ben de maviyim. Lütfen mavi gelsin. İki tane Ice Piercer bastım. Lütfen mavi gelsin. Mavi gelsin.
Oo.
Mavi geldi. Evet. İki tane Ice Piercer kazandık. İki tane Ice Piercer kazandık.
Bu da kırıyor Hüseyin, gir. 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 Alırsın lan, alırsın. Gir lan.
Gireyim mi?
Vallahi gir, yapıştır yapıştır.
Gireyim mi? Üç tane Ice Piercer. Üç tane Ice Piercer.
Yapıştır.
Girdim.
Yapıştır.
Girdim. Üç tane Ice Piercer girdim.
Hadi. Hadi.
Adam mavi, ben kırmızı.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi kırmızı.
Hadi.
Hadi kırmızı. Kırmızı geldi. Kırmızı geldi. İnanamıyorum. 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 on yedi bin altı yüz seksen beş ölü oldu.
Nice.
Kaç tane Ice Piercer'ımız var? üç, altı, yedi tane Ice Piercer'ımız var.
Altı. Yedi tane.
yedi tane Ice Piercer'ımız var. Bir tane Chroma'yı çekilişe verebiliriz çünkü aşırı fazla kazandık. Şuna bak. Çok fazla kazandık.
Evet.
Ee, Chroma Heat'i çekilişe vereceğim ben. Verdim.
Bir tane.
Çekilişi oluşturdum. Buna giriyorum. Bakalım kazanacak mıyız?
Hadi.
Adam mavi, ben de kırmızıyım şu anda. Umarım kırmızı gelir. Girdim.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi.
Lütfen kırmızı. Kırmızı geldi. Yes! Çok iyi be.
Helal olsun lan.
Çok iyi. Bunu da aldık.
Helal, helal olsun.
Bunu da aldık. yirmi bin volü, yirmi bin volü profit oldu.
Vallahi helal olsun.
Oha be. Biz ne yapıyoruz?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Bence gelmez ya.
Bence de gelmez.
Bak full mavi geliyor bak. Bak gördün mü, full mavi geliyor.
Bastı. Bastı.
Hocam şu an ben heyecanlandım amına koyayım.
Hadi oğlum.
Oo!
Geldi.
Geldi.
Oha, üç bin iki yüz.
Oo, işte bu bebeği. Kendime geldim yemin ediyorum.
Helal lan. Hemen buna da giriyorum. Girdim. Adam kırmızı, ben de maviyim. Lütfen mavi gelsin. Lütfen mavi gelsin.
Oo.
Kırmızı geldi. Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya. Sorun yok. Tamam, buna bir tane Harvester basalım hemen. Bastım Harvester'ı.
Hadi bakalım.
Bakalım kim kazanacak. Adam mavi, ben de kırmızıyım. Dönüyor şu anda. Lütfen. Lütfen. Ah be, kaybettik. Buna Harvester girelim o zaman. Harvester'ı girdim. Adam mavi, ben de kırmızıyım. Bakalım kim kazanacak. Dönüyor şu anda. Kırmızı gelsin lütfen. Kırmızı geldi be. Yes. Buna da girdim. Bakalım kim kazanacak.
Var abi.
Adam mavi, ben de kırmızıyım.
Hadi bakalım.
Lütfen gelsin. Lütfen gelsin. Geldi be. Yes. Yes. Kırmızı geldi.
Kazandığımız adam yine girmiş Ice Piercer. Bundan bir tane daha alalım o zaman ya. Hadi bakalım, girdim. Adam kırmızı, ben de maviyim. Evet, girdim. Dönüyor şu anda. Mavi gelsin, mavi gelsin, mavi gelsin. Mavi geldi, kazandık.
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim.
Bunu da kazandık. Bunu da kazandık. Yes! on tane Ice Piercer'ımız oldu şu anda. iki, dört, altı, sekiz, on tane Ice Piercer, bir tane de Harvester'ımız oldu. Toplamda yirmi dört bin volü kazanmışız şu anda. Aşırı iyi ya. Çok iyi. Buradan withdraw basıyorsunuz ve tekrar withdraw yapıyorsunuz. Withdraw başarıyla oldu diyor. E, M M iki botlarından iteminizi alabilirsiniz diyor. Hemen itemimizi alalım. M M iki P A botuna takası attım ve gördüğünüz gibi Ice Piercer'ımızı verdi. Şu anda dokuz tane Ice Piercer'ım var. on tane oldu. Hop şöyle kabul edelim takası da. Gördüğünüz gibi Ice Piercer'ımız geldi arkadaşlar. Site gerçekten güvenilir site. Bayağı kazandırıyor ama kaybettiriyor. Ona dikkat edin. Risk almak istiyorsanız bu siteyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Geldi. Geldi.
Basıyorum.
Gir. Geldi geldi geldi. Geldi. Tam zamanı.
Basıyorum beş tanesini. Bastım.
Hadi. Ay.
Hadi oğlum.
İzliyoruz.
Hadi oğlum. Bir mavi.
Hüseyin'in batış hikayesi.
Oh yes.
Yes!
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim.
Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz. Eğer benim sözümü dinlemezseniz hepinizi.